Gençler merhaba. Bugün mekanik enerjinin korunumunu inceleyeceğiz. Bir önceki dersimizde esneklik potansiyel enerjisini vermiştik. Esneklik potansiyel enerjisi mekanik enerjinin kollarından bir tanesi. Bunu defterimize kaydetmiştik. Mekanik enerjinin ağacını potansiyel ve kinetik enerjiden oluşur. Potansiyel enerji, kinetik enerji, öteleme kinetik enerjisi, dönme kinetik enerjisi. Potansiyel enerjisi, yer çekimi enerjisi, esneklik potansiyel enerjisi diye gördük. Bir de bunların bağıntılarını hafifçe hatırlayalım, bir daha hatırlayalım, geçelim. Kinetik enerjiyi 1 bölü 2 mv kare ile öğrendik. Yer çekimi potansiyeli ağırlık kere yükseklik mgh ile öğrendik. Esneklik potansiyeli bir önceki dersimizde esneklik potansiyeli de 1 bölü 2 k x kare ile öğrendik. Hocam dönme kinetik, birazcık sabırlı olun. Onu 12. sınıfta dönme kinetik enerjisi olarak göreceksiniz. Onu şimdi verip de kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bu defterimizde var. Bugünkü başlığımızın direkt yıldızıyla başlamak istiyorum. Yıldızımız net olarak şu. Şuraya alalım. Yıldızımız burada kalsın. Ondan sonra zaten uygulamalarla tamamlayacağım. Yazıyorum. Dış müdahale yoksa. Dış müdahale yoksa. Bir sisteme dışarıdan müdahale yoksa. Sistemin mekanik enerjisi korunur. Korunur. Bitti. Hocam dış müdahale nedir? Mesela yüzeyin sürtünme kuvveti veya ortamın sürtünme kuvveti bir dış müdahale sayılır. Veya Mahmut gelse sisteme dışarıdan kuvvet uygulasa olumlu, olumsuz, şu yönde, bu yönde, bu bir dış müdahale sayılır. Dış müdahale olmadığı takdirde bir sistemin neyi korunur? Kinetik enerji, hayır. Potansiyel, hayır. Mekanik enerjisi korunur. Yani biz bir sistemin kinetik enerjisini ya da potansiyel enerjisini korumaya çalışmayacağız. Mekanik enerjisini korumaya çalışacağız. Bunu en iyi uygulamalarda gösterebilirim. Hemen doğrudan uygulamasına geçiyorum. Birkaç uygulamayla bu konuyu tamamlayacağım. Bu arada buna şöyle bir E ilk eşittir E son ifadesi de ekleyebilirsiniz. Yani başlangıçtaki durumun enerjisi sondaki durumun enerjisine eşittir. Ne zaman? Dış müdahale yoksa. Bir cismi yukarıya atalım. Bu bir uygulama, örnek. Bir cismi yukarıya atış hareketi yapalım. Şuradan başlayalım. A noktası olsun. A noktasından M eşittir 4 kilogramlık bir kütleyi, bir cismi, 4 kilogramlık bir kütleyi VA eşittir 30 metre bölü saniye hızla yukarıya fırlatacağım. Nerede? Yerde. Kütle merkezi yerde olsun. Kütle merkezi burası ama cisim olarak bir yerde olsun. Ben bunu yukarıya fırlatacağım. Şöyle bir yörünge uydurayım. İleriye doğru gittiğini varsaymayın. Yukarı yükseliyor, alçalıyor. Tabi burada ne oluyor mesela dersiniz, hocam duruyor. Anlık duruyor. Sonra ne yapıyor? Geri düşüyor. Şurada bir B noktamız olsun. B noktası. B noktası yerden, B noktası HB diyelim. Yerden 25 metre yüksekte olsun. B noktası HB yerden 25 metre yüksekte olsun. Bu cisim buradan geçerken ki hızını merak ediyor. Acaba hangi hızla geçer? Hangi hızla B noktasından geçer? Devam edeyim. Bu bir soru. Birazdan çözmeye çalışacağız. Devam edeyim. Bu cisim C noktasına kadar çıkabilsin. Yani C'ye kadar ancak çıkabilsin. Hızımız ne burada? Ancak çıktı. 0. VC eşittir 0. Sonra bu cisim tabii ki düşmeye başlayacak. Şuradaki bir D noktasından da inerken, düşerken, öyle silelim. D noktası olsun burası da. Düşerken yine hızıyla, hız büyüklüğüyle VD diyelim buraya. Yüksekliği arasındaki ilişkiyi de anlamaya çalışın. Burası da H, D olsun. HB'yi biliyoruz. Soru bize verdi. Ha bu arada sorumuzun ekleri de var. Nedir en önemli eklerden bir tanesi? Başlığımızın da içeriği anlamında. Sürtünme yok. Sürtünme yok. E dış müdahale yok. E mekanik enerjiyi koruyacağız. Yer çekimi ivmesinin büyüklüğü 10 metre bölü saniye kare olarak da verilmiş. Tamam. Ha bu arada bir de E noktamız olsun. Yere de düşürelim. Aslında A noktasıyla aynı. Şurası. E noktası olsun. A seviyesiyle aynı V. E. Hadi bakalım. Cismi uçuracağız. Yükselecek, düşecek. İlk öğretmek ortaokuldaki bilgilerinizden yükseldikçe potansiyel enerjisinin artacağını, Kinetik enerjisinin azalacağını, inerken de tam tersi olacağını az çok biliyorsun. Bunu sayılar üzerinden, denklemler üzerinden, işlemler üzerinden birlikte göstermeye çalışacağız. Neden başlayalım? A noktasındaki enerjisinden başlayalım. Başlıyorum. EA eşittir. Bu arada sorularımızı yazalım. Ne olsun mesela? Soru olarak yazalım. Diyelim ki efendim B noktasındaki hızı. C noktasının yerden yüksekliği. C noktasının yerden yüksekliği. D noktasında C sorusu. D noktasında hız büyüklüğü 10 metre bölü saniye ise D noktasının yerden yüksekliği noktasının yerden yüksekliği. Bir de E noktasındaki hızını. E noktasındaki hızını bulmaya çalışalım. Şuradan itibaren başlıyorum. Önce bir A noktasındaki enerjisini bulalım. A noktasında ne var? EA. Hangi enerjisi var? Hocam hızı var. Kinetik enerjisi var. Hocam yüksekliği yok. Potansiyeli yok. Yalnız öteleme kinetik enerjisi var. Yazıyorum. 1 bölü 2 M V kare EA eşittir. Hemen yazdım. 1 bölü 2 4 30'un karesi 900 buradan 2 ile çarptım. 1800 Joule. A noktasındaki bu cismin enerjisi şu anda hepsi kinetik. 1800 Joule. Hemen soru köküne bakıyorum. Sürtünme var mı? Yok. Dış müdahale var mı? Yok. EA eşittir. EB eşittir. EC eşittir. ED eşittir. EE. Tüm noktalardaki mekanik enerjisi artık aynıdır. Bütün noktalardaki mekanik enerjisinin büyüklüğü 1800 Joule'dur. O zaman ben istediğim noktadaki istediğim hızını ya da bir yerden yüksekliğini 1800'e eşitleyerek bulabilirim. Niye? Mekanik enerji 1800 Joule. Başlayalım. A. A. Sıkıştırmaya çalışacağım burada. Dikkatle bakın. B noktasındaki hızı. EB.
Hocam burada hızı var. Tamam. Kinetik enerjisi var. 1 bölü 2 M V B kare. Hocam yerden yüksekliği de var. Tamam. Artı enerji skalerdir. Artı mg HB. Hadi işlem yapalım. 1800 eşittir. Nereden biliyorsunuz? EA eşittir E. 1800 eşittir. 1 bölü 2. Kütlemiz neydi? 4 VB kare artı 4 10. B noktasının yerden yüksekliği ne kadardı? 25 metreydi. 25 metre. Dikkate bakın. Şurası ne kadar etti? 1000. Arkadaşlar burası 1000 joule. 1800 joule. Burası 1000 joule. Potansiyeli 1000 joule. Kinetik enerjisine ne kaldı? 800 joule kaldı. Buradan işlem yapacak olursam VB kare eşittir 800 bölü 2'den VB kare eşittir 400, VB eşittir 20 metre bölü saniye. Bu cismin B noktasındaki hızı 20 metre bölü saniyeymiş. Hemen ara vermeden devam ediyorum. 5. Ne istiyor benden? C noktasının yerden yüksekliği. Ne oldu C noktasında? Durdu. Bitti. Hızı bitti. Yukarı çıktıkça hızı azalıyor. Bakın 30 metre bölü saniyeydi. 20 metre bölü saniye oldu. Bitti. Yani bütün enerjisi, başlangıçtaki bütün mekanik enerjisi potansiyel enerjiye dönüştü. Hemen yazıyorum. EC eşittir. Hangi enerjisi var hocam? Sadece potansiyel enerjisi var. MGHC. Ne kadar C'deki enerjisi başlangıçtaki kadar? 1800 eşittir 4 çarpı 10 çarpı HC. HC'miz buradan 40, 1845 metre. 45 metre. Yani bu cisim, şöyle bir soru sorsaydım. Ben bir cismi 30 metre bölü saniye hızla atıyorum. Ne kadar yukarıya çıkar? Cevap 45 metre yukarıya çıkar olacak. Bu şartlarda. C seçeneği. C şıkkı. Sorunun C şıkkı. Ne var? D noktasında diyor hızının büyüklüğü. Büyüklüğü demiş. Dikkat edin. Çünkü hız vektöreldir. Şu anda burası 20 metre, pozitif 20 metre bölü saniye ise şu anda burası negatif 10 metre bölü saniyedir. Büyüklüğü demiş 10 metre bölü saniye ise D noktası yerden ne kadar yüksektir? Hemen D'deki enerjisini yazalım. Tıpkı buradaki gibi. ED eşittir. Ne var D noktasında? Birazcık şöyle yapalım. Tahtamız sıkışacak.
Şöyle yapalım. C. E, D. Hocam D noktasında hem hızı var hem yüksekliği var. O zaman 1 bölü 2 M VD kare VD kare artı MG HD. Ne kadar enerjisi? Elbette ki 1800. 1 bölü 2. Kütlemiz ne kadardı? Yine 4 unutuyorum. D noktasında hızının büyüklüğü neymiş? 10. 10'un karesi artı 4 10 HD. İşlem yapıyorum. 100 200 böldüm 900 900 yanlış yaptım. Onun karesi 100 400 200 200'ü bu tarafa attım. Tabii ki yanlış yaptım. Böldüm dedim. O zaman 40 tane HD eşittir 1600. Yanlış yapmışım, evet. HD eşittir 40 metre. Burada bir şey daha dikkatinizi çekmenizi istiyorum. Burada 1800 Joule'ün 1000 Joule potansiyeldi. Gerisi kinetikti. Bu kez şuraya dikkat çekeyim. Burası ne kadar? Burası 200 Joule. 200 Joule'ümüz burada kinetik, gerisi potansiyel. Sırada ne kaldı? D seçeneği. Buraya yazıyorum. Sorunun D seçeneğinde diyor ki E noktasındaki hızı. Aramanıza gerek yok. E noktasındaki hızımızın büyüklüğü A noktasındaki hızımızın büyüklüğüyle aynı olmalıdır. Niye? Yükseklikler aynı. O zaman şöyle bir cümle kurabilir miyiz? Bir cisim aynı yükseklikte aynı hız büyüklüğüyle geçer. Kurabiliriz. O zaman hemen şöyle yapalım. EA eşittir EE veya EE eşittir 1800. EE eşittir 1800. Hangi enerjisi var E noktasında? Yalnız kinetik. Yükseklik bitti M ve E kare. 1800 eşittir 1 bölü 2 4 VE kare. İşlemi yapınca VE'nin 30 metre bölü saniye olduğunu ve eşittir VA olduğuna dikkat çekerim. E noktasındaki hızının büyüklüğü A noktasındaki hızının büyüklüğü eşit. Şimdi final. Bu sorunun finali. Artık bu sorunun finalini bir tabloyla bitirelim. Bu tablomuzda buradaki değişkenleri bir daha bulduklarımız sonuçları bir de tablo üzerinde görelim. Neler olduğunu bir daha anlayalım. Noktalar yazıyorum. A noktası, B noktası, C noktası, D noktası, E noktası. Bir taraftan cismin hareketini de kıyaslamasını da yapın.
Şöyle yapalım. Kinetik enerjisi, potansiyel enerjisi. A noktasında neyimiz var? Tamamı kinetik. Ne bulduk? 1800 yazıyor. 1800. Potansiyel ne kadar? Yerde hocam. 0. Hadi yükselelim. B noktasında potansiyelimi ne buldum? 25 metre yüksekteydi. 1000. Kinetik ne kadar? 800. Herhalde fark ettiniz. C noktasında tamamı potansiyel. Hop, 1800. 0. Değişimi görüyorsunuz. D noktasında inmeye başladık. Ne kadar D noktası neredeydi? Şurada. 200 Joule kinetik enerjim vardı. 1600 Joule potansiyel enerjim var. Öyle olması gerekiyor. Evet, herhalde öyle. E noktasında tekrar başa döndü. 1800 Joule kinetik enerjim, 0 potansiyel enerjim var. Bu şekilde ne yaptık? Bir cismin yukarıya attığımızdaki tüm hareketini incelemiş olduk. Mekanik enerjinin korunumuna basit birkaç uygulamayla devam edelim. Gördüğünüz soruda sürtünme yok. Yerçekimi ivmesini vermiş. A noktasından serbest bırakılan. Nereden biliyorum serbest bırakıldığını? Hızı yok, hız büyüklüğü yok. 0. 10 metre yüksekten serbest bırakılan cisim yataya eriştiğinde, yani B noktasına ulaştığında hızının büyüklüğü ne kadar diye bir soru sormuş olsunlar. Ne öğrendik? A noktasındaki enerjisi B noktasındaki eşit. Peki A noktasında hangi enerjisi var? Potansiyel enerjisi var. Hadi hesaplayalım. Hocam kütleyi bilmiyorum. Bilme. B noktasında da kütle var. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre işlemde kinetik potansiyel eşitliklerinde kütle bilinmeden de işlem yapılabilir. Bu soru zaten onun için hazırlanmıştı. Basit bir soru. Yazıyoruz. EA eşittir EB. A noktasında potansiyel var. MGH eşittir. Burada da sadece kinetik var. 1 bölü 2 M V kare. Gördüğünüz gibi burada soruda kütlenin büyüklüğünü bilmeden de soruyu çözebiliyoruz. 10, 10, V kare bölü 2, V kare eşittir 200, V eşittir 10 kök 2 metre bölü saniye olarak bulunmuş olur. Hemen bu uygulamanın devamı niteliğinde başka yine bir soru ekleyelim. Yüzeyden böyle bölmeler çizelim. 4 tane eşit yükseklik vermiş olsun. Bir yolumuz var, bir rayımız var. Rayımız şu şekilde.
Evet. İstediğim gibi oldu. Bu şekilde bir yolumuz var. Bizden bunların her birinin yüksekliği H kadar. Her birinin yüksekliği H kadar. Şu noktadan yine bu noktadan serbest bırakılan A noktası olsun burası. Serbest bırakılan bir cismimiz var. Ve B noktasındaki, C noktasındaki, D noktasındaki bize kinetik potansiyel eşitliklerini veya birbirine oranlarını sormuş olsun. Hemen sorumuzun şartını arıyorum soruda. Sürtünme var mı yok mu? Sürtünme yok. Yani dış müdahale yok. Sürtünme yok. Burada biz B, C, D noktalarındaki kinetik potansiyel dönüşümlerini nasıl gösterebilirim? Şu şekilde A noktası, B noktası, C noktası, D noktası. Elimde ne varsa yazıyorum. A noktasında hocam bizim A noktasında neyimiz var? Potansiyel olarak. Sadece potansiyelimiz var. Güzel. Ne kadar potansiyelimiz var? Onu da bir görelim. Şöyle güzel olsun. 1, 2, 3, 4. M, G, 4H. 4 M, G, H. Peki kinetik enerjimiz ne kadar? A noktasında hocam hızı yok. 0. Peki B noktasına gelelim. Hocam bu sefer 3H yüksekte. Nedir potansiyel enerjisi? 3 MGH. Kinetik ne kadar? Artık biliyorsunuz. Sürtünme yok. Mekanik enerji korunur. Gönül rahatlığıyla buraya MGH yazabilirsiniz. C noktasına indim. Tüm enerjisi kinetik. Potansiyel 0, 4 MGH. D noktasından geçiyorum. 2 MGH potansiyel, 2 MGH kinetik enerjisi var. Bu soru şöyle sorulabilirdi. Mesela derdi ki B noktasındaki potansiyel enerjisi D noktasındaki kinetik enerjisinin kaç katıdır? Hemen B noktasındaki potansiyel enerjisi D noktasındaki kinetik enerjisinin kaç katıdır? Cevap 3 bölü 2 katıdır. Bu şekilde tablo yaptığımızda hangi enerjinin hangisine ne kadar dönüştüğünü kolaylıkla bulabiliyoruz. Son bir uygulamayla bu konuyu bitirelim.
Bir sarmal yayımız sıkıştırılmış durumda şu anda. Sıkışık bir durumda. Önünde bir kütlemiz var. Dikkat edin, birazdan yayı bırakacağım. Kütlenin karşısında durmamaya çalışın. Başınıza ne geleceğini tahmin edebilirsiniz. Hop. Bu şekilde olsun. Kütlemiz var. M eşittir. Kaç kilogram olsun? Birazdan sayılar verelim. 4 kilogram olsun. Yay sabitimiz K 400 Newton bölü metre olsun. Bir önceki derste bunu görmüştük. Bu yayı 1 metre sıkıştırmak için 400 Newton gereklidir anlamına gelen bir yaymış. Ve biz bu yayı x eşittir 2 metre sıkıştırmış olalım. Ha ne kadar kuvvet uygulamışımdır? 800 Newton. Buradan okumasını öğrendik. Buradaymış yayın ilk hali ve ben 2 metre sıkıştırmışım. Önüne kütleyi koymuşum. Serbest bırakacağım. Bıraktım. Burası da A noktası olsun. Şuradaki B noktasından hangi hızla geçeceğini ve yerden en fazla ne kadar yükseleceğini VB olsun ve ne kadar yükseleceğini sormuş olalım. Şartlarımız var mı? Var. Sürtünme yok. Sürtünme yok. Yer çekimi ivmesinin büyüklüğü 10 metre bölü saniye kare. Tamam. Zaten sürtünme yok dedikten sonra da ben mekanik enerjiyi koruyorum. Burası da C noktası olsun arkadaşlar. VC eşittir 0. Yani C'ye kadar çıkabilmiş olsun. Hemen A'daki enerjisini alalım. Hangi enerjisi var? Hocam hız yok. Kinetik enerjisi yok. Hocam yüksekliği de yok. Potansiyel enerjisi yok. Ancak bir yayı sıkıştırdığı için esneklik potansiyel enerjisi var. Neydi A noktasındaki enerjisi? O zaman nasıl yazarım esneklik potansiyel enerjisi? 1 bölü 2 K X kare. Hemen hesaplayalım. Vakit kaybetmeyelim. 1 bölü 2 400 çarpı 2'nin kaç metre sıkıştırmışım? 2, 2'nin karesi. Ne oldu? EA eşittir 4, 1600, 800. Artık benim A noktasındaki cismimin şu anda yaya aktardığı enerji, kuvvetimizin aktardığı enerji 800 Joule. Birazdan bunu serbest bırakacağım. 800 Joule. B noktasındaki enerjisi nedir? Hocam 800 Joule. C noktasındaki enerjisi nedir? Yanlış yazdım.
Hocam 800 Joule. Niye? Mekanik enerji korunuyor. Gerisi kolaylaştı. Hızlıca bitirelim. EB eşittir. Ne, hangi enerjisi var? Sadece kinetik 1 bölü 2 mv kare. 800 eşittir. 1 bölü 2 çarpı kütlemiz 4 çarpı v kare V VB VB kare. Burası 2. VB kare eşittir 400. VB eşittir 20 metre bölü saniye olarak bulunur. Geldim. C noktasındaki enerjisi nedir? Tamamı potansiyel. MG, HB, HC. HC. 800 eşittir. Kütlemiz 4, 10, HC. 40 etti. HC eşittir. HC eşittir. Buradan 20 metre olarak doğru mu yaptık? Doğru yaptık. Burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi de yaydaki potansiyelin, yani esneklik potansiyel enerjisinin tamamının yer çekimi potansiyel enerjisine dönüşmüş olduğunu görürüz. Bugünlük bu kadar.